Anlatacağım filmin oyununda oynadım 2007-2008'de filan. Buradan da selamlar EÜTT Gukkuşu ekürisine. Vay arkadaş. Guguk kuşu oynayan ekipte eksiklik hisseden varsa sana ulaşabilirler o zaman. Evet asla rol seçmem. Ben daha çok seni kadrolu deli olarak tanımlamıştım ama. O oyunda köpektim abi yani adam işte kafayı kırmış köpek olmuş ama köpek olmayı belki de seçmiş. Yani question var. Abi nasıl biliyor musun? Bir de seyirciyle beraber giriyorduk salona. İnsanlar beni seviyordu falan böyle gidiyordum. Mesela bir sevinme sahnesi oluyordu kuyruğumu kovalıyordum falan böyle dünyanın en zevkli rolüydü yani. Köpeksiz çıkarayım mı? Yok boş ver istersen sen. <laughs> <laughs> Hazır mısın? Hazırım. Devam. <laughs> Arkadaşlar yorumlarda yazıyorsunuz. Güncel konulara da gir diyorsunuz. Bir taraftan da Guguk Kuşu filmini istek yapıyorsunuz. Ben kalıcı videolar yapabilmek için emeklerimiz uçup gitmesin diye güncel konulara pek fazla girmiyorum. Fakat bu sefer durum biraz farklı. Netflix'in yayınladığı fragmana göre Guguk Kuşu'ndaki hemşire Rachel'ın hikayesine odaklanan Rachel dizisi 18 Eylül'de yayında olacak. Bu bölümde hem kanalımıza uygun şekilde efsaneler arasında gösterilen Guguk Kuşu'nu anlatacağız hem de sizi Netflix'in Ratchet'ına hazırlayacağız. Ratchet için iki sezonluk anlaşma yapıldığı söyleniyor. İzleyip göreceğiz. Sizden istek gelirse de bir bölümde onu yapacağız. Kuşu filmi hem IMDB'de hem de Rotten Tomatoes gibi alternatif bakış açısına sahip sitelerde yıllardır üst sıralardan inmiyor. Bu videoda bunun sebebini anlamaya çalışacağız. Fikirleriniz de her zamanki gibi değerli. Bizimle yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Devam! 1975'te vizyona giren, dönemine ve takip eden yıllara damga vuran gukkuşu Ken Casey'nin aynı adlı romanından Beyaz Perde'ye uyarlandı. Aynı adlı derken romanın orijinal ismi gukkuşu değil elbette. One flew over the cuckoo's nest. Yani gukkuşunun yuvasının üzerinden bir tanesi uçtu anlamına geliyor. Anladığım kadarıyla da kafesten çıkma, duvarlarını yıkma ve özgürleşme gibi bir çevirisi var. Aynı zamanda romanda bir tekerleme, şiir gibi bir yerde geçiyor. Biri doğuya, biri batıya uçtu, biri de kafesten kaçtı gibi replik aralarında da görüyoruz. Bu tekerlemenin şarkı versiyonunda Reis Bromden'ın anneannesi çocukluğunda Reis'e okurmuş. Ekstra bilgisi olanlar lütfen sizi yorumlara alalım. Roman 59'da yazılıp 62'de yayınlanmıştı. Oregon Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde geçen bir hikayeyi konu alıyordu. Yazarken Casey, CIA'in bilinç kontrolü araştırmaları yapan bir projesi MK Ultra için gönüllü olmuştu. O süreçte aldığı psikoaktif maddeler akıl hastalarını anlamaya başlamasının önünü açmıştı. Halüsinasyonlar gördükçe, bilinci üstünde oyunlar oynanmaya başlayınca da dünya görüşü şekilleniyordu. İçine girdiği durumun bir tür bireysel özgürleşme olduğunu düşünüyordu. Toplum tarafından deli olarak yaftalanan kişilerin aslında bilinç ve mental sağlık boyutunda eşsiz ve bağımsız bir dünyaları olması hoşuna gitmişti. Romanın anlatıcısı Reis Bromden akıl sağlığını tahsis eden topluluğa yani hemşire doktor tayfasına The Combine diyordu. Yani tek tipleştirilmekten dem vuruyordu. Tek tipleşmiş toplumun delilere tahammülü yoktu. Onları hastaneye kilitleyip kendilerine benzetmek için ellerinden geleni yapıyorlardı. Beyinlerine elektrik veriliyor, kimyasal maddelerle uyuşturuluyorlardı. Üzerlerinde resmen deneyler yapılıyordu. Yazar bu noktada ciddi bir sistem eleştirisi de yapmıştı. Ve kitabın yayınlanmasından itibaren dönemin ruhunun da etkisiyle hasta hakları tartışılacak, reformlar yapılacaktı. Devam. Ken Casey işi itibariyle hastanede çalışıyordu gece vardiyalarında hastalarla vakit geçirme imkanı buluyordu. Hastalarla konuştukça onların akıl hastası olmadıklarını yani en azından durumlarının bir hastalık olmadığı kanısına varmıştı. Hem üzerinde denenen maddeler hem de hastaların perspektifinden dünyayı görebilmesi Guguk Kuşu romanını yazması için ilham kaynağı olacaktı. Roman 1962'de yayınlandığında başarı elde etmişti. Hemen bir sene sonra sahneye uyarlandı. Fakat asıl ses getirmesi 1975'teki filmle gerçekleşecekti. Az önce belirttiğimiz gibi romanın anlatıcısı Reis Bromden'dı. Fakat filmde anlatıcı yoktu. Bana sorarsanız Reis Bromden'ın filmin ortalarına kadar sağır dilsiz olarak bilinmesi, sonra bir anda konuşması kurgusu bu şekilde güçlendirilmişti. Diğer tarafta yazar Ken Casey, kitabının ana odağı Reis Bromden'ın susturulmasından oldukça rahatsız olduğunu söylemişti. Hatta yapımcılara bu sebeple dava açmıştı. Bu tartışma da yıllarca sürecekti. Arkadaşlar bu filmi izlemediyseniz spoiler vermeye başlıyorum. Benden günah gitti, haberiniz olsun. Devam. Oyuncu kadrosu yıldızlar karmasıydı. McMurphy rolü için yazar Ken Casey dönemin yıldızı Gene Hackman'ı istemiş fakat bu isteği gerçekleşmemişti. McMurphy'yi Jack Nicholson, Martini'yi Batman'den ve birçok efsane filmden hatırlayacağınız Danny DeVito, Tabor'ı geleceğe dönüşten hatırlayacağınız Christopher Lloyd, Hemşire Rachel rolünde ise Shameless izleyenlerin aa nasıl diyecekleri Louis Fletcher oynuyordu. Yönetmen koltuğunda benim çok sevdiğim Amadeus ve Hair filmlerinin yönetmeni Miloš Forman oturmaktaydı. Kuk kuşu yönetmen filmi değil, buraya kadar anlattığımız üzere yazar ve yapımcının projesi. Yaratıcı kadroda yönetmen Forman yoktu. Kendisinden yönetmenlik hizmeti satın alınmıştı. Fakat bekleyenin aksine Forman anlaşma yapıldıktan hemen sonra çalışmalara başlamıştı. Senaryonun her kelimesi için incelikli bir çalışma yürütmüştü. 2012'de verdiği bir röportajda o günleri şöyle anlatacaktı. Senaryo benim için edebi bir metinden ötesiydi. Gerçek hayatta doğumumdan 36 yaşıma kadar Çekoslovakya'da yaşadım. Benim için Komünist Parti neyse hemşire Ratchet da odur. Ne yapıp yapamayacağımı, konuşmalarımı, hareketlerimi kontrol eden, hatta kim olduğumu ve olamayacağımı söyleyendir diyecekti. Çekoslovak demişken alın bugün ne yaparsanız yapın. Filmin sonlarına doğru kağıt oynarken Cheswick ve Martini'nin kullandığı Hovno kelimesi Çek dilinde argo bir kelimeymiş. Hani tü kahretsin falan onun argosu var ya o. Devam. Filmin görüntü yönetmeni Haskell Wexler'dı. Çekimler esnasında kovulmuştu. Oscar'a yerine gelen Bill Butler'la beraber aday gösterilmek durumunda kalmıştı. Bu konuyla ilgili de filmin 1 ya da 2 dakikasını ben çekmemişimdir. Böyle saçmalık olmaz diyecekti. Yapımcılardan biri de Michael Douglas'tı. Evet bildiğiniz Michael Douglas. Babası efsane oyuncu Kirk Douglas 1963 senesinde Gulp Kuşu'nun tiyatro versiyonunda Mac Murphy oynamıştı. Aynı zamanda bir yapımcı olan Kirk Douglas uyanıklık edip oynadığı oyunun film haklarını satın almıştı. Kirk Douglas'ın yapımcı kimliğinden Kubrick serimizde bahsetmiştik. Takip eden 10 yıl boyunca Gulp Kuşu'nun filmini yapacak bir yapım evi bulamamıştı ve haklarını oğlu Michael'a satmış veya devretmişti. Uzun yıllar süren bu dönemde 60'lı yaşlarına gelmiş, 38 yaşındaki Mac Murphy'yi oynayacak yaşı çoktan geçmişti. McMurphy rolü için Marlon Brando, Steve McQueen, Gene Hackman ve Burt Reynolds gibi dönemin yıldız oyuncuları düşünülse de Michael Douglas bu rol için dönemin yükselen yıldızı Jack Nicholson'la anlaştı. Ve Nicholson'ın kariyerinin unutulmazları arasına girecek bir dönem yaşamış oldu. Abi jenerasyona bak ya. Michael Douglas yapımcı, başrol için Brando, Gene Hackman, Steve McQueen ve Burt Reynolds ve arasından gidip Jack Nicholson'ı seçiyor. Futbol oyunlarında eskiden vardı ya yıldızlar karması yapıyor. Hani Maradona ile işte ne bileyim Messi aynı takımda falan onun gibi şeyler yapıyordu ya. Bugün mesela bu seviyede 5 tane oyuncu say desek sayabilir misin ya? Orkan Varan. <laughs> Efendim? Anlamadım da herhalde bir şey gördüm. Komik bir memo komiklik yaptı da Marlon Brando'dan daha çok kişi yapmış olabilirsin tek filmde. Orasını Marlon Brando düşünsün falan. <laughs> öyle adamın arkasından konuştuk ya. Benim için sen bir Steve McQueen'sin kardeşim. Serseri ruh. Amerika'da doğaydım. Steve McQueen olaydım. Dövmesini yaptıracağım. <laughs> var var. Türkiye'de öyle çok tribi olan var. Amerika'da doğsaydım ben nerelerdeydim falan öyle oyuncular sizin hepinizi biliyorum. Hepinizi okurum ama neyse. Devam. Jack Nicholson'ın set halleriyle ilgili dedikodularda eksik olmadı. Yönetmenle anlaşamadığı, provalarını kendisi yürütmek istediği ve yönetmenle iletişime geçeceği zaman görüntü yönetmeninin kullandığı söylentiler arasında. Öyle ki Nicholson filmin DVD ekstralarında yokmuş. Bir başka söylenti de Jack Nicholson'ın sadece hastane otoritelerini tanımak istediği, bunun rolüne katkı sağlayacağını düşündüğü için yönetmenle konuşmayı reddederek onun varlığını yatsıdığı yönünde. Yine McMurphy ile ilgili şöyle bir bilgi var. Kitapta isminden de anlayacağınız üzere İrlandalıydı. Kızıl saçlı koca kafalı bir adamdı. Filmde ise bu veriler pek önemsenmemişti diyebiliriz. Hollywood'un küçümen ve sevimli oyuncusu Danny DeVito da sahne versiyonunda Martini oynamıştı. Michael Douglas'ın eski arkadaşıydı ve sahnede de rüştünü ispatladıktan sonra filmde aynı rolle karşımızda olacaktı. Çekimler boyunca kendine hayali arkadaş edinmişti. Geceleri onunla muhabbet ediyordu. Geldik Reis Kızıl derili meselesini irdeleyen bir film yapmak Hollywood'un pek sevdiği bir şey değil. Bıçak sırtı bir konu. O sebeple kitaptaki birçok ayrıntıya filmde yer verilmemiş. Devletin kızıl derili varlıklarına el koyması gibi konulara pek girilmemişti. McMurphy ve Reis'in karşılaştığı ilk anda "Ho ho ho" diye dalga geçmesi de metinde yoktu. Beyazların kızıl derilere bakış açısının bir göstergesiydi ve Nicholson tarafından doğaşlanmıştı. Reis Bromden rolü için dev gibi kızıl derili bulmakta bayağı zorlanmışlar. Bromden oynayan yani Guugu'nun başrollerinden biri olan Will Sampson'ın Gook Kuşu'ndan önce neredeyse hiç tecrübesi yoktu. Hatta IMDB'ye göre filmin çekildiği lokasyona yakın bir yerde park görevlisi olarak çalışıyormuş. Hikayede şöyle, Michael Douglas'a bir iş insanı tarafından önerilmiş. Bir gün Michael Douglas'la galericilik yapan söz konusu adam uçakta denk gelmiş. Douglas da ya demiş büyük adam lazım, kızıl derili oyuncu lazım demiş. Galericinin babası da kızıl derileri araba satıyormuş. Oradan önermiş ve Will Sampson rolü kapmıştı. Gördüğünüz gibi IMDB, Wikipedia gibi kaynaklarda da bu konuyla ilgili çelişkili ifadeler var. Ekstra bilgisi olanlar varsa yorumları alalım bir de abonelik alalım. Abone olursanız sevinirim. Devam. Filme hazırlık sürecinde gerçek bir akıl hastanesini ziyaret etmişler. Jack Nicholson ve hemşire Ratchet oynayan Louis Fletcher filmin ana odaklarından biri olan elektro şok uygulamasını canlı canlı izlemişler. Abi bizim oyunda bizden önce bir kadro oyunu yapmıştı. Onlar bayağı akıl hastanesine gitmişler abi. Orada sormuşlar konuşmuşlar. Lobotomi dedikleri şey. Beyni elektrik veriyorlar işte falan filan. Bilenler varsa yorumları alalım. Niye böyle konulara giriyorsun ya şimdi? Benim canımı sıkıyorsun. Beyni elektrik veriyorlarmış. Bilmem ne yapıyorlarmış. Ama filmin çok merkezinde abi yani. Lobotomi bilenler de yorumlara gelsin ne demek abi? Manyak mıyız biz ya? Gelmesin arkadaşlar. şey değil mi? Açık ameliyat nasıl yapılır bilenler yorumlara yazın. Devam, Devam. Film değişik bir müzikle açılıyordu. Hem Kızılderili ezgilerine benzer etnik öğeler, hem komik hem de dengesiz, güvenilmez bir tonla açılıyordu. Müzisyen Jack Nietzsche bu şarkı için şu testereli müzik yapma tekniğini ve şarap kadehlerini kullanmıştı. Eleştirmenler bu açılışı pek sevmiş. Filmin doğasını yansıtıyor. Sıra dışı demişlerdi. Film yine aynı şarkının özgürlük temaları işleyen versiyonuyla kapanıyordu. Film aynı kitaptaki gibi Oregon'da bir akıl hastanesine çekildi. Yani filmde gördüğünüz mekan gerçekte de aşağı yukarı aynı işlevi görüyordu. Oyuncular da hastanede kendilerine tahsis edilen bir bölümde kalıyor, kampüs ortamını 24 saat yaşıyorlardı. Martin'i oynayan oyuncunun hayali arkadaş edinmesi gibi oyuncuların geri kalanında hastane ortamında küçük çaplı psikolojik sorunlar yaşamışlardı. Filmin seti de filmin kendisi gibiydi. Deli, akıllı, dışarısı, içerisi birbirine girmişti. Hatta hastane müdürü Dean Brooks da filmde doktor rolünü oynamıştı. Aynı Dean Brooks, Harding'i oynayan William Redfield'ın lösemi olmasından şüphelenmiş, filmin çekildiği sırada teşhis konmuş ve guguk kuşundan sadece 18 ay sonra William Redfield hayata gözlerini yummuştu. Film gerçek bir mekanda çekildiği için gerçek karakterlere ulaşmakta pek zor değildi. Filmde gördüğünüz birçok kronik akıl hastası, hastanede yatan insanlardı. Ana oyuncu kadrosu da bu dokuya ayak uyduracak kadar yetenekliydi. Zaten birçok sahneleri haberleri olmadan çekilmişti. Yönetmen buna çok önem veriyordu. Alın bu gilen balık tutmaya çıktıkları bölümde Jack Nicholson'ı deniz tutuyormuş. Bir türlü toparlanamıyormuş. Bu bölümün çekimleri de tam bir hafta sürmüştü. Martini oynayan Danny DeVito o günlerden bahsederken midem bulanıyor diyecekti. İkinci alın bu gilen aparsa balık avından döndüklerinde onları izleyenleri gördüğümüz şu sahnede soldaki kadın oyuncu Angelica Houston'dı. Yani o dönem Jack Nicholson'ın sevgilisi olan kadın. Gel filmde bir görün demişler herhalde. Oyuncular tımarhane ortamına uyum sağladılar dedik. Arkadaşlar yönetmen Miloš Forman özellikle grup terapisi sahnelerini çekerken ciddi mesai harcıyormuş. Jack Nicholson'ın küçücük repliği bile olsa bazen sırf 2 saniyelik bir tepkisi için 10 dakika çekim yaptığı oluyormuş. Hatta hemşire Ratchet'ı oynayan Louis Fletcher'ı o kadar zorlamış ki McMurphy'nin elektroşoktan döndüğü sahnede Mac'e bakışı gerçekten yılmış daha fazla tepkisinin çekilmesini istemeyen oyuncunun reaksiyonuymuş. Yani Fletcher bildiğiniz bu sahnede bıkmış. Set bitsin de odama gideyim duş alayım diyormuş. Hemşire Ratchet'la devam edelim o zaman. Ratchet'ı oynayan Fletcher bile kendinden rahatsız olmuş. Filmi yıllarca izlememişti. Filmde ve kitapta düzenin sağlayıcısıydı. Dolayısıyla baskıcı, soğuk, itici ve duygusuzdu. Kitapta Ratchet için erkekliğimizi yok etmeye çalışıyor deniyordu. Filmdeki neredeyse bütün karakterlerin arka planını bir şekilde öğrenirken Ratchet hakkında buraya kadar anlattıklarım dışında pek veri yoktu diyebiliriz. Öte yandan hikayenin tüm kahramanları kadınlarla olan ilişkileri üzerinden erkeklik sorunu yaşıyorlardı. Harding karısının onu aldattığını düşünüyordu. Bu konuyla ilgili kompleks yaşıyor, insanlarla tartışıyordu. Billy Bibit Annesinin ismi bile geçince korkmaya başlıyordu. Reis Bromden'ın dev gibi babasını bitiren kişi annesi ve çevresiydi. McMurphy'nin de başka bir durumu vardı. Doktorla konuştukları sahnede öğreniyorduk ki işlediği suçlardan biri de tecavüzdü. Kadın meselesinin yanında ırkçılık yönünden de eleştirilebilecek özellikleri vardı. Hastanede siyahi hasta yok denecek kadar azdı. Siyahiler hizmetli olarak görülüyordu. Doktorlar arasında da sadece bir kişi vardı. O da Afro-Amerikalı değildi. Haberlerde bir bombacıdan bahsediliyor. 3 siyahi çocuğu öldürdü denilirken nigro kelimesi kullanılıyordu. Filmin bu yönü 75'ten günümüze değişen bakış açılarıyla fark edilmiş olacak ki bugün filmdeki kadına söz hakkı veriliyor. Fragmandan gördüğüm kadarıyla da Netflix'in Ratchet'ında özne olarak siyahi karakterlere de söz hakkı veriliyor. Görünen o ki Netflix'in Ratchet'ı Guk Kuşu'nun yönetmeni Miloš Forman'ın dahi kötülüğü vücut bulmuş hali olarak tanımladığı hemşire Ratchet'ın salt bir kötüden ötesi olabileceğini irdeliyor. İzleyip göreceğiz. Öte yandan filmin vermek istediği mesaj da seyirci tarafından anlaşılmıştı. Totaliter sistemlerin hatalarını, demokrasinin çıkmazlarını anlatıyordu. McMurphy'nin oyuyla koğuştaki kroniklerin oyu aynı sayılıyordu. 4 kişiyi ezmek için 6 kişi olmanız yeterliydi. Deli deyip parmaklıklar ardına alınan insanları anlamamızı bu vesileyle dış dünya mı yoksa hastanenin içi mi tımarhane sorularını sormamızın önünü açıyordu. Zaten başroldeki McMurphy'nin bile deliliği filmin başından itibaren Question Mark'tı. Doktorla konuştukları sahnede ben kavga ediyorum suçlu oluyorum Rocky Marciano kavga ediyor milyoner oluyor ya diyordu. Marciano demişken de izlemeyenler sizi Rocky videomuza gönderelim. Hastalar kendi istekleriyle hastaneye girmişlerdi. Kompleksleri, açmazları, korkuları onları buna sürüklüyordu. Yani kişiyi çıkmaza yönelten şey yine kendisidir gibi bir anlam çıkarılabilirdi. Reis Bromden, Tel örgüleri delip, filmin başında da gördüğümüz huzurlu yeşil kırların içine koştuğunda iki dünya birleşmiş, duvarlar, korkular yıkılmıştı. Farklı olana saygı duyulmalıydı. Bunun fitilini de bir İrlandalı ve Kızılderili ateşlemişti. Tabii geçen yarım asırda dünya bir arpa boyu yol alamamış görünüyor. Sıra dışı olan her birey sokaklarda parmakla gösteriliyor. Baskı ve şiddete maruz kalıyor, hatta öldürülüyor. Hastanelik olan McMurphy'nin şiddet eğilimi dışarıdaki birçok insanda var. Alın bu bilgiler ne yaparsanız yapın. Reis Bromden'ın kaçış sayesi tek seferde çekilmiş. Parti bölümü ise tam 4 gece sürmüştü. Devam. Peki bu kadar anlattık. Film ne oldu? Gup kuşu 4.4 milyon dolara çekilip 163 milyon dolar hasılat yaptı. O dönem tüm zamanların en çok gişe yapan 7. filmi olmuştu. Jack Nicholson dışındaki kast üyeleri kuş kadar paralara çalışmışken hemşire Ratchet'ı oynayan Fletcher 10 bin dolar kazanmışken Nicholson hatırı sayılır bir geliri, ilk Oscar'ını ve şöhreti elde etmişti. Amerika'da 75'in en çok hasılat yapan ikinci filmiydi. Birinci kimdi? C1, C2, Jaws! Ya Jaws bölümü yapacaktım ben bu Scarface çektiğimizde arkadaşlar kusura bakmayın. Orada da yaparız diyorduk. Artık seneye tatilde. Valla ben Orkan'a dedim ki yazın geçmişten hangi film yapacak diye sorarsan abicim Jaws yap dedim. Yazın geçen bir film köpek balığı, deniz bilmem ne güzel bir şey olabilirdi. Ama o gitti Scarface çıktı. Size şikayet ediyorum. Olmadı ama tatilde yani zaten 3 günü onunla geçirdim filan. Canın sağ olsun. Evet, hayırlısı. Sene yaparız yaparız. Beraberiz arkadaşlar ya. Bir yere gittiğimiz yok. Ben de bu arada Star Wars'u yazmaya başladım. Oo Devam. Jaws demiştik. 75 senesi bir insanın değil de bir hayali karakterin köpek balığının başrolde olduğu yeni Hollywood'un başlangıcı olmuştu. Javs'ını Javs'ını bilmiyorum. Onunla birlikte artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Devam. Guguk Kuşu 9 dalda Oscar'a 6 dalda da Altın Küre'ye aday oldu. Aday olduğu tüm Altın Küre'leri de aldı. Akademi ödüllerinin de Big Five'ını yani en iyi aktör, aktris, yönetmen, film ve senaryo ödüllerini alan birkaç filmden biridir. Oscar videomuzda anlatmıştık. Bildiğiniz, konuşmak istediğiniz başka Big Five falan filmler varsa yorumlara bekliyoruz. Ve 75 senesinde bu olay gerçekleştiğinde Oscar'ın 40 küsür yıllık tarihinde Big Five falan ikinci filmdi. Bunun yanında BAFTA, SEGA World falan hepsini sildi süpürdü. Amerikan sinemasının ulusal arenada bir numarası oldu. Alın bu ne yaparsanız yapın. Guguk Kuşu İsveç sinemalarında tam 11, bazı kaynaklara göre de 12 sene vizyonda kalmış. Ve bu kırılması zor bir rekor olarak tarihe geçmiş. Devamında defalarca kez uyarlandı. Vizyona girmesinin üzerinden neredeyse yarım asır geçti. Hala gündemden düşmedi. 93 senesinde Amerikan Ulusal Film Arşivi tarafından kültürel, tarihsel ve estetik anlamda değerli bir yapım olarak gösterildi. Netflix'in Rachel'ın yapımcısı da büyük ihtimalle hala hakları elinde tutan Michael Douglas, geçen yıllarda sinemada kadın varlığı ile ilgili tartışmalar arttı. İstatistikler de rol yoğunluğunun, repliklerin, ödenen ücretlerin ve bunun gibi şeylerde ezici gücün hep erkeklerde olduğunu gösteriyor. Görsel sanatlar açısından daha kapsayıcı bir döneme girdiğimiz aşikar. Tabii ki her akım gibi bu döneminde hataları ve avantajları olacaktır. Önümüzdeki sürecin nasıl ilerleyeceğini hep birlikte göreceğiz. Dizi dünyasına pek girmiyorum ama Ratchet, sinema referansları yoğunluklu olan bir proje olduğu için sizden de istek gelirse izledikten sonra bir bölüm patlatırız. Benden bu kadar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Katılmadığınız, düzeltmek istediğiniz hatalarımız, yanlışlarımız varsa uygun bir dille yazarsanız aşağı yorumlara sabitleyeceğim. her teşekkürler. Eyvallah kardeşim. Haftaya görüşürüz. Ve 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 ve, ve. <laughs> dünya bir arpa bolu, bir arpa bolu. Çok ünlü bir türkümüzdür. Önümüzdeki sürecin nasıl ilerleyeceğini hep birlikte hep birlikte göreceğiz.